Otobüs kalkıyor, yolcu kalmasın. Geç, geç abi, geç, geç, geç. Otobüs kalkıyor, geç. Geç abi. Geç. Herkes tamam mı? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Merhaba.
Hemşerim nereye gidiyorsun?
Eskişehir'e gidiyorum.
Eskişehir'e mi?
He.
Vay be! Teknolojinin bu kadar geliştiğini bilmiyordum.
Nasıl?
Sen burada oturmuşsun, Eskişehir'e gidiyorsun. Ben senin yanında oturmuşum, İstanbul'a gidiyorum. <laughs>
Hemşerim, bu otobüs Eskişehir'e gidiyor. Sen yanlış bindin.
Olur mu hemşerim? Bu otobüs İstanbul'a gidiyor. Sen yanlış bindin.
Yok ulan Eskişehir'e gidiyor diyorum.
Ula İstanbul'a gidiyor.
Eskişehir'e gidiyor.
İstanbul'a gidiyor.
Ulan Eskişehir'e gidiyor.
Ha, Mavin uşağıma soralım. Mavin uşağım gel bakayım gel. Bak şimdi görürsün. Buyurun. Ha bu otobüs nereye gidiyor? Kütahya'ya gidiyor. Niye sordunuz?
Muavin Bey, Erzurum'a tahmini kaçta varır?
Ha? Ya ne Erzurum'u siz kafaya yediniz mu ya?
Hadi beyler gidiyoruz, dışarıda Mersin yolcusu kalmasın.
Ee?